Arkadaşlar, ben Buğlem Bozkurt. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Bugün sizlerle Bugün sizlerle birlikte şey sabah vlog çekeceğiz. Kulağımın arkasında sinek girmiş, acayip kaşınıyor. Şurası. Neyse, bugün sizlerle birlikte öğlen vlog çekeceğiz. Sabah demişim. Sabah uyandım. Şu ana kadar hep tablet baktım. Bir tane kitap okudum. Bir tane şey armut yedim. <laughs> Bir tane küçük elma yedim. Şöyle şöyle. Ondan sonra böyle yaptım. Neyse, şimdi öğlen vlogumuza geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın çünkü hmm, kedimi görmeye gitmiştim ve alelacele giyindiğim için böyle bir şey oldu ama bence iyi ya. Hem rahat hem iyi. Altımdaki bana çok iyi geliyor. Acayip iyi geliyor. Üstümdeki de çok iyi. Altımda atlet var. Sevmezsen sevme kız. Bana ne? Evet arkadaşlar, şimdi saçımı toplayacağım. Ben tokayı alana kadar siz burada durun. Ama canınız sıkılır, ben durdurayım, alıp geleyim. Evet arkadaşlar, aldım. O sırada da slime aldım. Şimdi tokam burada. Herkese iyi tatiller bu arada. Bu aralar çok video çekemediğim için, bir de hiç uzun video çekemediğim için şey işte abone sayım azalıyor. elli beşe düştük arkadaşlar. Lütfen yakınlarınıza söyleyin, abone olsun. Neyse, açalım şunu be. Oynayasım geldi bir an. Ne olmuş ya buna? Hiç bozmak istemediğim bir hale gelmiş. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika, çok mu ışık var ondan? Bir dakika. Perdeyi kapatalım.
Böyle biraz daha iyi. Şöyle bir kıvam. Size göstermek isterdim ama gözükmüyor. Böyle. Neden bu kadar küçük demeyin. Yarısını kardeşim istediği için kardeşime verdim. Hoppa. Paraşüt yaptım bir kere. Öyle büyüktü ki bu kadar oldu. Şu kadar tablet sığmadığı için gösteremiyorum. Şöyle bir şey. Brawl Stars oynayasım var ama tabletten video çektiğim için oynayamıyorum. Neyse. Neyse. Bakın. Kardeşim çok özür dilerim ama almak zorundayım. Burada. Normalde bunun içinde turuncu vardı. O çok sertleşmiş, acayip. O yüzden attık aşağı. Göremiyorsunuz ya. Çok üzüldüm. Labubu'nun kafasına bakın. Şöyle açalım ikisini de. Şöyle. <laughs> Bakın. Bayağı iyi. Arkadaşlar sizin için burada oturmuyorum. Ayakta duruyorum. Bir de bu yapışmıyor yani. Bakın. Yapıştı. Küçük yapıştı ama şöyle şurada. Atatürk'ün bu halde bırakamam.
Denemeyin. Hatta sevdiğiniz bir kıyafet hiç denemeyin. Çıktı. Çıktı. Şöyle yapın çıkıyor. Şöyle. Çıktı vallahi çıktı, billahi çıktı. Sadece ufak bir kaldı. Tamam, çıktı. Denemeyin. Asla denemeyin. Elinize yapışmıyor olabilir. Ama üstünüze falan yapışıyor. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunu ilk aldığınızda hiç yapışmıyor. Acayip yapışmıyor. Bakın. Ben burama hiç değdirmedim. Değdiriyorum. Bakın yapışmıyor. Gördüğünüz gibi. Ay gözüm ağrıdı bir an ya. Yer çekimi oluyor zannettim de. Yok. Yok Mahmut, yer çekiminden yok. Yer çekimi. Pıstı pıstı pıstı. Pıstı pıstı. Pıstı pıstı. Ne yapıyorum ya ben manyak gibi. Hadi o zaman yatağıma geçelim. Ama şarj takılı. Benim beyinsiz ha. Bir de yankı yapıyor ya. Şöyle bak. Ne yaptım ya ben? O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel, güzel, <laughs> nasıl o? Güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Tatlı dilin, aşk dolu. Keşfetim şunlar oldu. Keşfetimde bir daha bu şarkıyı görürsem valla. O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin.
Evet. Çok iyi değil mi ya? Buraya oturayım ben.
Hmm.
Allah. Burası çok iyi. Burası da beş de beş de. Sandalyeleri buraya koydum. Oyun, ay videodan önce. Evet, artık akşam olana kadar sizlerleyiz. Eymen uyan artık.
Hmm.
Video çekiyorum. Herkes seni görüyor.
Biliyorsun
Herkes seni görüyor. Video çekiyorum. Herkes seni görüyor. Iy, Eymenler ne biçim yatıyor? Öğlene kadar yatıyor mu bu diyorlar.
Ya farkındaysanız ben erken yattım.
Erken yattın, erken kalkacaksın. Ben de erken yattım, erken kalktım.
Ben erken kalktığım için erken kalktığım için bir daha uyumuyorum.
Ne alaka, öyle bir şey mi var? Ben saat yedide kalktım. Ben neden uyumuyorum? Manyak mıdır nedir ya?
Ben sabaha kadar uyuyacağım.
Ben sabaha kadar uyuyacağım mı?
Hı hı.
Uykucu Eymen, uykucu Eymen, uykucu Eymen.
Da
Neyse, uyuman daha güzel zaten. Ben tabletle oynarım. Video izlerim. Sonra video çekerim.
benimle dalga geç. Benimle dalga geçtiğin için gelmeyeceğim.
Dalga geçmiyorum ben. Neyse zaten uyanma. Ben video çekeyim. Video izleyeyim. Kendime kahvaltı hazırlayayım.
Of ya.
Bak şu an videodayım.
Ya bir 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 uyumama izin vermedin.
Aşkım akşama kadar uyulmaz.
Bu ne lan?
Öğlen. Perde.
Onun perdeyi perdeyi neden kapattı? Hava odası.
Arkadaşlar Eymen'le birlikte birazdan ben Eymen'e araba çizeceğim falan, bantlayacağım. Sonra Kerem Komiser'i herkes biliyordur yani Minecraft parodilerinde. Neyse onu çizerim. Ondan sonra ıı, Aslı'yı çizerim falan. Öyle bir gün geçer. Bir gün demişim ya. Öğlen geçer. Bizim öğlen rutinimiz genellikle farklı farklı. Bu slime'ı bir gündür oynamıyorum ya. Biraz sertleşmiş. Bunun mavisi de vardı arkadaşlar. Ben paramı biriktirip kardeşime alacağım mavisini. Çünkü o açık maviyle koyu mavi çok seviyor. Acayip seviyor.
Ava.
Hı.
Madem ben koyu maviyi açık maviyi seviyorum.
Ee.
O zaman onları ben de birleştireceğim.
Hayır, ne alaka?
Birleştirince zaten bok oluyor.
Bir daha bok demeyeceksin demedim mi ben sana? Ben sana öğretmedim mi? He? Öğretmedim mi?
Ama ya bir şey diyeceğim.
Sus, öğretmedim. De.
Kaka diyecektim, bok dedim.
Bak hala diyor, hala diyor.
Ya ben sana gösterdim işte. Geri uyuyor.
Tamam uyu. Ben tablet izlerim, video çekerim. Sonra da dönerci oyunu oynarım. Hırsızı döverim. Hırsızı gebertirim. Şarjım yirmi yirmi iki olmuş on dört dakikada. Kahvaltı hazırlayasım geldi. Hadi o zaman ilk elimizi yıkayalım. Sonra gidelim birazcık. Kahvaltıyı birazdan hazırlayacağım. Şimdi aç değilim. Şimdi slime deneyi yapacağız. Hadi gidelim. Ay tablet çok sıcak olmuş. Ben tuvalete gidip geliyorum. Gel. Bir dakika. Arkadaşlar slime yapmayacağım. Akşam yine video çekerim. Gece saat üçte. Şimdi Şimdi dişimizi fırçalayalım. Şimdi dişimizi fırçalayalım. Alalım macunumuzu. Macunumuzu aldık zaten, fırçamızı. Perfect. Oha. İçinden pudra gibi bir şey çıktı. Yıka anam yıka. Oha. Duman oluyor. Buhar gibi. Ben de öyle gözüküyor. Neyse. Ay. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde. Fazla oldu. Bu bana acayip fazla. Hayır, al, al şunu. İçine gir. Tamam. Şu kadar yeterli. Şunu da alalım. Tamam, yeterli. Nane aromalı. Kalem. İhtiyacım oluyor.
Arkadaşlar eğlendiyseniz çok özür dilerim. Evet. Şöyle. Günlük sporumuzu yapacağız birazdan dışarıda. Şimdi hava acayip sıcak. Burası ya kırk sekiz derece hiç olmadı. Ama elli derece oldu. Acayip sıcaktı. Dondurma almıştım. Şöyle bak. iki saniyede ya. Açtım, iki saniyede erimiş. He, buymuş. Sıvı sabun. Artık değil. İçinde kalmadı. Çok ufak bundan süreceğim. Ufak. Bunun rengi çok iyi. Zaten dudağımın rengi çok iyiydi ya. O çok güzel kokuyor. Ay ödüm patladı. Yeterli.
Ya bu uykumu bölüyorsun.
Ee, senin uykun bana ne? Dudağımın rengi acayip iyi.
Oyun.
Burada biraz koyu gözüküyor.
Bir de annemin uykusunu bölüyorsun.